Şimdi arkadaşlar, bu işi bilmeyenlere söylüyoruz. Bu köylerde kilim dokuma.
Evet.
Yani benim bildiğim yıllardan bunun boyası da kazanlarda kaynatılır. İpler o şekilde boyanırdı ama şimdi hazırı alınıyor herhalde, bilmiyorum ama.
Boyanır. Hazır almışlar.
Aynen öyle.
Öyle değil mi abi?
Bunu buraya çıkaralım.
Şimdi böyle
Hem de arasında bir daha var ya.
bunu dokuyan da kim? Rahmetli İsmail hocamızın hanımı.
Hanım.
Yardımcısı kim?
Hamide.
Kardeşi.
Kardeşi.
<laughs>
Kardeşi Hamide.
Kardeşi Hamide abla. O da Ali abimizin hanımı. Bak şimdi bunlar da yardımcıları. Şimdi burada
Ne tekrar.
kilim dokumaya çalışıyorlar ama bir ip koptu herhalde.
Benim de var.
<laughs>
La ilahe.
Evet.
Lan bela.
<laughs>
Ben böyle belayım işte. Bak ne güzel. Ya eskiyi yad ediyoruz şimdi. Hanım abla yani.
Eskileri canlandırıyor.
Yani evet. Ya.
Anacı olduğunda dokuydu, anacı olduğunda dokudu.
Ya.
Ya. Öyle bacılarım. Hayır.
Heh, güzeldi.
Evet.
Elif şunu koydu.
Abi. Onu bunu şeyin altına geçirmemeliymiş. Seyreğin altına geçirmemeliymiş. Neydi yok?
Biraz sıkıntı var herhalde. Yeni kurmaya çalışıyorlar bunları.
Seyreğin altına
Şimdi oldu ha.
Yani buna girmedi.
Kücülü seyreğin altında oluyor ha.
Oldu oldu yeter. Ben iki üç tane dokuru yeter. Otursun sonra düzelir.
Daha imalata geçilmedi.
Şey taksın.
İmalata geçilmedi mi?
Seri üretime geçilmedi.
İmalat.
<laughs> Evet, şimdi bu şekilde.
Şimdi imalata geçti.
Seri üretim geçiyor.
Hadi bakalım.
Evet, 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 evet.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Heh.
Ha.
Şimdi bu şekilde yapıldı. O şey oradan geçecek. Aa, tabii.
Onun adı Kılıç.
Kılıç, değil mi?
Ha, ha,
Şimdi bu buradan böyle vurulacak.
ha, oldu abi. Oldu oldu. Ha. Dokuyacak gibi oldu.
Of Allah.
Cicim mi diyorlardı bir de buna? Cicim mi?
Cecim.
He, eskilerden yapılan
Cecim, cecim.
Eski.
cecim.
Cecim.
Eski tarihi cicimler yad ediliyor şimdi. Dokunuyor yani ama bak şimdi ama yani harbiden.
Ha, şimdi de ha.
Oo.
Şimdi dokuyacak işte. Ha, olmaya başladı.
Hadi bakalım alamadım.
Evet.
Oldu. Ha.
Oo.
Şık şık ederdi bir de dokurken evvelde.
Şimdi oradan öyle.
Yunşulu yapardı.